Oyunumuzun kartlarını iyicene karıştırdık ve bunun üzerine seviye artık dağıtım yapacak ve saat yönünde oynamaya devam edeceğiz.
Normalde en büyük kartı açan kişi dağıtıyor. Tek tek dağıtılıyor. Kendi kağıdın sayısı.
9, 10. 2,
Tamam. Hazırsanız sıra başı kartları açıyorum.
Bekleyin.
Tamam.
Kartları görmek için şöyle kartları dizdim. Genelde bu şekilde bir hareket daha doğru olabiliyor.
10, 10 tane var.
Şöyle aslında birazcık gençliğinde batak falan oynamışlar. Bunu daha iyi dizebilirler tabii sıralamaya göre. Evet seri başı kartlar açıldı.
Nallarımız sıra başına açıldı kartlarımız.
Oo büyük açıldı. Herkes en az birer tane ceza puanı alacak yani. Kaçarı yok gibi gözüküyor. Evet şimdi şöyle bir bakalım. Güzel. 5, 4, 2, 1, 0,
Hadi çabuk. Sen seçmezsen biz seçeriz.
Oynamak zorundayım.
6.
Ben şöyle şunu bitireyim.
Evet bir ceza puanını aldı. 6'dan sonra kim var?
Sıradaki Ezgi.
40. Oo bayağı numaralar dökmüş. Ezgi 35'in yanına kurdu.
Şöyle yalnız ben biraz kartların sırasını yanlış dizmişim.
Aslında o, o tip daha iyi olacak ya. Dikey değil de yatay. Daha az mesafe olacak ya.
Evet. Özge de oynadı.
Özge sıradakiyle oynadı. En küçük 62 ben varım. 62 kendisine en yakın küçüğün yanına koydum. 65 liraya geldi. Bir sonraki tura başlıyoruz.
Evet.
Haliyle herkes şöyle bir bakıyor. Önce bakmak için 3 saniye veriyorum. 2, 1. Bakma sırasıyla kartınızı seçin. Atmak için, açmak için geri sayıma başlıyorum. 5, 4, 2, 1, 0.
57.
57 ile Sezgi 57 en yakın karta koydu ve dörtlüyü tamamladı. Çok tehlikeli. 57'den sonra 58'i alan Ezgi 5. kart olarak buraya geldiği için devamındaki bütün kartları topluyor ve ceza puanlarını yiyor.
Buyurun Ezgi. Topladınız mı?
Kalan kartta son atılan kartta başa koyuyoruz.
Sıradaki.
58'den sonra 63 var. 63 de şans eseri 65 olduğu için kurtardı. 65'ten sonra ne var sende? 69 buraya geldi ve bende de 74 olduğu için ben de Ezgi gibi bunları topluyorum.
Aha.
Fakat geriye bir ceza puanı bırakıyorum aslında. 4 toplayıp 3 bırakmış oldum. Bu da güzel bir şey aslında. 3 saniye bakma süresi 2, 0, 5, 4, 2. En küçük bir puan nereye koyacaksın? Evet küçükle aldın ve kaçtın. Birden sonraki küçük 9 puanı buraya koyabilirsin. 9'dan sonra 13, 13'ten sonra 19'u buraya koyduk ve 70 puan tesadüfen oraya gidiyor. Bakmak için, bakıp seçmeniz için 3 saniye veriyorum. Sonra çevirmek için 5 saniye veriyorum. 1, 2, 5, 4, 3, 2, 1. Elimizdeki aha burun farkı. Özel kart olduğu için önce seviye oynayacak. Burun farkını oyna bakalım. Burun farkımızın kuralı neydi? Şöyle bir hatırlayalım. Burun farkı açan oyuncu dilediği bir sırayı sıranın en sağındaki kart hariç olmak üzere dilediği rakibine verebilir. Yani şu 3 taneyi dilediği rakibine verebilir.
Veya buradaki iki kart.
Yani oradaki iki kart var. Mesela 1, 2, 3 puanken burası da 3 puan aslında aynı şeyler oluyor. Ne yapıyoruz şimdi?
Ben buradaki sıradaki nalları sana veriyorum. Da kenara ayırıyorum.
Buradaki nallar bana geldi. Ben ceza puanını aldım. Şimdi sırada en küçük kart kimde?
En küçük
14 puanla.
Aa sende değil mi?
19'u alacağım. Yanına koyacağım.
İstediği kartımı alıyor. 19'u alamazsın.
beşinci kart olduğu için bunları alıyorsun. Bunu da
Ama 14 bu.
Ben 19'u alacağım 13'ün yanına koyacağım dedim.
Bir dakika 14 bu yalnız.
Evet.
19'dan küçük 5.
Hani 19'u 19'u alacağım 13'ün yanına koyacağım dedim.
kart olmaz ki.
Tamam. Hepsi senden o zaman.
Şimdi 14'ü buraya nasıl 19 alıyor?
Ben 19'u alacağım.
İstediği kartı alabiliyor mu?
14 hepsinden küçük. O zaman istediğin kartı alabilirsin.
Bunlar da dahil.
Evet.
19 alıyorsun.
Sadece 19'u alamıyor. Alırsa bunları komple alması lazım. Onun yerine şuradan birini koyması lazım.
He, buradan birini alırsan bir tane alıyorsun. Aksi takdirde hepsini alıyorsun.
Ben bunu alacağım çünkü en az aldı bu.
Evet.
Mantık.
Şimdi 14 puandan sonraki yeri ben varım. 42. 42 en yakın yer maalesef burası. Bütün ceza puanları yine bana geldi. 42'den sonra kim var? 59. Sonra 72.
Aa, ben şuraya koyuyorum. Olur değil mi?
Evet.
Evet.
İkisinin arasında bir puan fark var çünkü. Şimdi 3, 2, 1, 5, 4, 2, 0. Kağıt bende olduğu için şuradan 15'i 16 geldi. 27 geldi. 34. 34. Ceza puanlarını bir topla bakalım.
Aslında güzel bir strateji yapmıştım.
Belli. Şimdi sırada ne var? Kaç? 81 buraya. 74 daha yakın olduğu için.
Daha yakın.
Evet. 2, 5, 4, 3, 2.
Kartı kapalı koyuyor.
Ben kaçtım arkadaşlar. 2.
Evet, iki oynuyor Özge.
Ama mantıklı.
İkisini aldım
Burada 3 nal var. Burada 2 nal olduğu için bunları almak daha mantıklı. 48 buraya geldi. 76 buraya geldi. 79 da peşine geldi. Daha kartlarımızı seçiyoruz. 2, 5, 4, 2, 1. Ben yine pas geçiyorum.
Evet, Ezgi.
En küçük oynayan Ezgi. Sonrasında 49, 24,
Ben
8.
48, 49, 53.
Ben.
Ben keşke burada yapmasaymışım.
İşler kızıştı.
Şimdi ben ne yapacağım? 5, 4, 3, 2.
2, 1, 25.
84.
Burun farkı.
Yine mi bu?
Burun farkı. Hayda. Şimdi kim alıyor?
Bunları ben Sezgi'ye veriyorum çünkü onun
Ya hayır ya.
Süper. Burun farkını da ver.
nalı daha az. O bende kalsın.
Tamam. En küçük 5 var. 5 puan buraya.
Bu dediğimi aldı anne.
25 var.
Ne güzel. 25 geldi.
Koydun.
Sende ne var?
Sende sende.
84 buraya.
İyi.
30. Ben de 80. Şu anda işte ortalık karıştı.
Oo.
Ortalık çok fena karıştı.
Çok kötüyüm ben.
Bunu nasıl yapacağımızı bilmiyorum açıkçası. 5, 4, 2.
Için birer kart.
2
Kart.
Karta zarar vermeyin lütfen. 8. Ben, abo bunların hepsini mi alıyorsun?
Evet.
Bunu şöyle açıklayalım hızlıca. 2, 5, 25 ve 30 var ama 8'den küçük hiçbir şey olmadığı için mecburen bütün şey 8'den büyük hiçbir şey kalmadığı için hepsini toplaması gerekiyor.
Bu sırada altı nal var. Alsaydı altı alacaktı. Burada yedi nal var.
Evet.
Burada beş nal var. Şu an kaç nal aldı?
2, 3, 4, 5 eşit şey aldım.
Evet. Yani ona bakabilirim.
Akıllılık yaptım.
Şimdi sırada kim var?
Bakıyoruz siz.
28 puan. Sezgi. Sonra 41 puan. Sonra 47 puan burada. Ve işte 80 puanla bütün ceza puanlarını
Of!
Bam bara bam bam.
toplattık.
Bu kartları
Son kartları açalım.
Açalım.
Ne? Bütün küçükler sana gelmiş. Sen hangisini alacaksın şimdi? Mecbur bunu alacaksın tabii ki.
Buraya koyamıyor muyum?
Hayır. Az mal olduğu için buraya alıyoruz. Sonra 26'yı oraya. Hep de sen de bir Ben de 31 var buraya koydum.
Bende hep küçük var.
Sen de ya en yakın küçük şey olduğu için buradaki ceza puanlarını Özgeciğim çok zekisin sen öyle sinsi sinsi öyle yapma.
altı buraya.
Yemezler şekeri. Bunu buraya koyuyoruz. Ve sırada 80
İngilizler.
56.
Ben saymaya başlıyorum.
Hayır saymaya başlamışsın daha kartlarımız var.
Saymıyoruz.
Daha var.
Kartlarımız var.
Bıktım şunlardan.
Doğru düzgün.
Deste bitene kadar kartları dağıtıyoruz. İyi oldu.
4 oldu şimdi.
3, 4, 6, 7.
5, 6, 7.
E, 4 kart kaldığı için bunları da dağıtmıyoruz. Kenara ayırıyoruz.
Buraya açmıyor muyum?
Yok açarsan bozulacak. O yüzden kenara koydum. Evet lütfen herkes kartını seçsin arkadaşlar.
Seçtim.
Şimdi burada şöyle bir strateji izlenebilir. 84'ü olan varsa açabilir. 85'i olan varsa açabilir. Çünkü
Yok seçtim.
Bana mı geliyor bu sefer?
buraya gelecek.
Ben koydum.
Ve ilk önce oynayacaktır.
84'ü kim koydu bir dakika?
32'si olan varsa açabilir çünkü buraya gelecektir.
4, 3, 2
Özge seçti mi kartına?
Çok iyi.
Burun farkı.
Hatırlayalım lütfen.
Ab
ee, saat önünde o zaman sen burun farkıyla birisinin ceza puanlarını vermen lazım.
Kime toplatıyorsun bu nalları?
ablama.
Karıştırmayın seninki burada dursun. Şimdi Jockey oynayalım.
Ee, neydi onu hatırlayamadım.
Dördüncü jockey'i görelim. Açan oyuncu kartı dilediği sıraya koyar ve dördün, böylece dördüncü kart ko- koymak için hazırlanmış olur. Yani şu anda buraya 84'ten büyük bir şey geldiği takdirde bu cezaları alır.
Evet, 85 koyarsa biri bu kartları toplamış olur ve stratejisi bozulur.
Evet.
Az önce anlattım.
Şimdi senin kartını göremedim.
45, 32.
45, 32 sen oynuyorsun.
Ben oynuyorum. 32 en yakın.
O zaman 38'de ben onların hepsini alırım.
Ne?
Özge bunu beğendi.
Evet, Özge sıra sende 45'ine yerleştir.
Özge 45'ini
Ne?
5, 4, 3, 2, 1.
kapalı olarak koyup sonra açıyoruz kartları. Böylece kartlarınızı görüp biri değiştirmesin.
Görmeden değiştir.
Aa babam beni kurtuldu.
Ben oynuyorum. 10 puan, 12 puan, 23 puan, 29 puan.
Ben strateji yapmıştım ama Özgeciğim kartlarını göstermiyorsun.
Özge'ye de çak.
4, 2, 1.
Boçi.
Nereye koyacaksın Jockey?
Aa. Boçi seta. Anne. Boçi.
Evet.
33'te ben oynuyorum. Şuraya geliyorum.
Bekle. Sende ne var? 55, 46, 39.
Buraya geliyor.
Tamam dördüncü kart oluyor.
46. Sende ne var?
55.
O zaman şunların hepsini al canım benim.
Yes!
Bir de bu joker oraya olmaz ki. Dördüncü kart olarak demişti.
Hayır. Dördüncü kart olarak koyabilirsin demek.
İstediği sıraya koyabilir.
5, 4, 3, 2, 1.
Kafam karışıyor senin yüzünden. Neyse benim için feda <laughs> eder. Ben değiştireceğim.
Ee, artı unutma. Jockey nereye koyacaksın?
Ya yine mi Joker?
Yeter.
Hayda.
En küçük hangisi ben?
Aç da görelim. 78, 60, 52, 71, 50.
İki tanesi bunda. Ben bir tane 66.
52 seni bekliyor.
Oo.
Çak.
Onları da hepsini ben
66.
E, Çek elini göremiyorum. 64 koy.
66 kim ya?
Oo.
Sen de.
71.
Ayşe değiştirdi ama. Yo daha yeni açtım.
Hayır Ayşe Jockey koydu zaten. Evet. Abo.
Ben mahvoldum.
Ortalık yanıyor.
Herkes lütfen kartını kapalı koysun.
5, 4, 3, 2, 1. Açtık.
Bence bunu
Aç koy. Aç koy görelim. Yerinde tutma aç koy.
Bence bunu alan yandı resmen.
22.
Bunu alıyorum, koyuyorum.
Hayda.
Evet. Sonraki 43 oyna.
43.
43 ben buraya koyabilirim.
Hayda.
51.
51. Oh kurtardı beni.
Oo.
68.
68.
75 nerede? Abo. Ceza yedi.
İyi gülmüş.
Evet.
Son iki kart.
5, 2.
Alacağım gel.
Son anda değiştirdim. Sen en düşük benim evet.
E, koy bakalım. Oo, bunlar ne?
11.
21.
21 kurtuldun. 77 var.
77 nereye geliyor?
21'den sonra.
Abo 80. Oo. Uy, burayı iyi kurtardın. Burası alıyorsun.
Şimdi
Burayı alıyorsun. Çok iyi kurtardın.
Oo.
kurtarmak ne kelime?
Buraya bak bakalım ne var. Çift 4, bir tane 3, bir tane 1 var burada.
Evet son kartları açalım.
Açalım.
Son kartları açalım.
20.
17.
Yes.
On iki.
Heh, ben şöyle alayım
Sağ ol babam.
Baba çok sağ ol.
gideyim. 77.
Aç şunu.
Ben yine mi nal toplayacağım?
Şunu da aldım. Buraya mı koyayım?
Bir dakika dur.
Buraya koyman gerekiyor. Kaç? 61 buraya koyman gerekiyor hayatım.
Tamam alıyorum.
Onu niye alıyorsun?
Yok 61 buraya koyman gerekiyor. Pardon.
O 83 var.
Ha 83 var.
83 var.
Tamam evet. 20 67 83 olduğu için koyamaz. Şimdi 73'ün geldiği yerde yine nalları
Evet.
Ee, en son yerden alan alıyordu.
Acaba bunu kim yapacak? Heyecanla.
Oyun sonunda yazıyor.
Hayır öyle bir kural
Burada
kimse almayacak.
yazmıyor.
oyun sonu.
Lütfen herkes kendi nallarını
Oyuncuların elindeki onar kartla oynandıktan sonra tur biter. Yerde kartlar kalmış olabilir. Bu kartlar sayılmaz. Her oyuncu yerden topladığı kartların üzerindeki nal adetlerini toplar. Bir tura başlamak için kartlar karıştırılır. Oyun herhangi bir oyuncunun 50 puan üzerine çıktığında biter diyor. Biz 50 puanı beklemiyoruz. Burada taktik oyunu vardı. Oyunu daha taktiksel bir hale getirmek için içindeki özel kartları çıkartabilirsiniz diyor. Eküri çift sayıda oyuncuyla oynanmalıdır. Her oyuncunun karşısındaki ekürüsü olur. Eldeki ilk 5 kart oynadıktan sonra ekürler ellerindeki kartları değiş tokuş ederler. Bu da farklı bir stratejisi. Oyunu belli bir tur sayısından sonra en çok not toplayan bitecek şekilde de kazanabilirsiniz demiş.
Tamam.
Hadi sayalım.
Burada ne vardı?
Ben saydım.
Onlar fazla olan zaten alıyor.
Ha fazla onlar.
Ben ben saydım.
Şimdi öyle e, Şöyle sayalım. Bendeki ceza puanları 1 nal, 2 nal, nal, 4 nal, 5 nal, 6 nal, 7, 8, pas, 9, 10, 11, 12, 2 daha 14, 15 ve 16 nalla ceza puanlarını kurtarmışım.
Oo.
Bunların hepsini almışız.
18.
Ezgi senin ceza puanını sayalım.
Ben sayabilir miyim?
Tabii ki 2, 3, 6,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 15, 16.
İkimiz de 16'yız. Tebrik ederim. Ezgi sen say.
1, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Dur şunları bir toplayalım. 9 ceza puanı.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
19. Biz kurtulduk.
Bir dakika tekrar söyleyeceğim ben yanlış gördüm.
Sen kendi içinden sayabilirsin. Seviye Hanım buyurun. 1.
1, 2,
2,
4.
4, 9, 12, 13, 14, 15,
4, 12, 14, 15, 20,
10,
19, 20, 23, 25, 27, 28,
22, 23, 24, 26, 28, 29, 30, 32, 33, 36.
29, 30, 31, 32, 33, 34, 18.
Bu durumda cezayı kim kaybetti o maçı?
18.
Kazanan?
Evet kızlar bugün nal toplayı oynadık. Eğlendiniz mi?
Evet.
Evet.
Şimdi kartlarımızı toplayalım.
Kazanan da bendim.
8.
Artık hızlı bir şekilde oyunumuzu toplayabiliriz.
Hadi bakalım. Arkadaşlar son bir sözümüz var.
E şey nerede kapı?
Şimdi eğer ya umarım bu oyunu beğenirsiniz. Şimdi dışarıdan baktığınızda ilk başta çok karışık gibi gözükebilir ama oturup oynadığınız zaman oldukça eğlenceli ve keyifli olduğunu görebiliyorsunuz. Bazen çok çok daha heyecanlı zamanlar oluyor. Şimdi birazcık da anlatmak için oynadığımızdan dolayı biraz daha süreçler ağır ilerledi. Aslında bizim çok heyecanlı oynadığımız zamanlar da var. Bunu ileride anlatmaya gerek kalmadan buradaki anlattığımız hikayeye referans vererek rahatlıkla oynayabileceğiz. Kartlarımızı da topladık.